AİHM'den Yunanistan'a Batı Trakya kararı, Türk azınlığın hak ihlali tescillendi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, AİHM, Yunanistan'ı Batı Trakya'daki Türk azınlıkla ilgili bir mahkeme kararını yıllarca uygulamadığı gerekçesiyle bir kez daha mahkum etti. Kararda, Atina yönetiminin Türk varlığını ilgilendiren 2014 tarihli bir idari mahkeme kararını 2 yıldan uzun süre yerine getirmeyerek adil yargılanma hakkını ihlal ettiği vurgulandı. AİHM, Yunanistan'ın ekonomik zorluklar ve idari süreçlerin karmaşıklığı şeklindeki savunmasını da kabul etmedi. Mahkeme, hiçbir ekonomik gerekçenin yargı kararlarının uygulanmaması için mazeret olamayacağının altını çizdi. Bu karar, Batı Trakya Türk azınlığının yıllardır dile getirdiği eğitim, din ve etnik kimlik alanlarındaki sorunları yeniden gündeme taşıdı. Son dönemde bölgede bazı Türk azınlık ilkokullarının kapatılması, Atina'nın azınlık politikalarına yönelik eleştirileri daha da artırmıştı. Avrupa Batı Trakya Türk Federasyonu, ABTTF, de kararı memnuniyetle karşıladı ve Yunanistan'ın AİHM önündeki sicilinin uzun süredir sorunlu olduğuna dikkat çekti. Federasyon, ülkenin yıllardır bazı AİHM kararlarını uygulamadığını, bunun da hukukun üstünlüğü ilkesini zedelediğini vurguluyor. Kararla birlikte, hem Yunanistan'ın uluslararası yükümlülükleri hem de Batı Trakya'daki Türk azınlığın geleceği yeniden tartışma konusu oldu. Önümüzdeki süreçte Atina'nın bu karara nasıl yanıt vereceği ve somut adım atıp atmayacağı yakından takip edilecek.